Konuşan ve konuşturulanlara, konuşan ve konuşturulanlara ek ilave eksende tutan bazı şeyler anlatmak istiyorum. Ekseninizin kaçmaması açısından. Ee, umarım itibar edersiniz. Kimi dinliyorsanız Allah ondan razı olsun. Gönüllere, kalplere hitap ettiği için. Dinlediğimiz kıymetli dostlarımız, kardeşlerimiz, e, öncelikle şu gözle bakacağız. Ben bu insanı dinlerken nasıl bir e, şeyi var? E, o insanın kalbinde nasıl bir muhteva var? Yani neye yatkınlığı var? Şimdi biliyorsunuz ilim ehli var. Hakikat yolculuğunda ilim ehli var. İlim ehli var. Bilim ehli var. Aşk ehli var. Aşk ehli var. Şimdi e, kardeşlerimiz konuşturtuluyor. Kardeşlerimizin konuşturtulma e, durumu oluyor. Bugün ikinci yayını açıyorum. E, çok kıymet verdiğim kardeşlerim de konuşturtuluyor. Sağda solda ve yoğun takipçileri var. Şimdi bu konuşmaları dinlerken hepimiz kusurlu varlıklarız. Hepimiz Allah'ın biricik kullarıyız. Bu konuşmaları dinlerken kardeşler, ben çok kıymet veriyorum. Herkes hizmetkar, hizmet ediyor. Her kitleye, her bilinç seviyesine konuşuyorlar. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi ben size daha önce bir video yapmıştım. Alfa frekansı, beta frekansı ve omega frekansını bahsetmiştim. Bilinç seviyeleri de bunlara denk geliyor. Şimdi e, alfa frekansındaki e, kardeşlerimize din siklüsü dönemindeki terminolojiyle e, bu terminolojiyle bazı kavramlara kavuşan kardeşlerimize de özellikle hakikat ilmini açmış olan aşk ehli kardeşimiz onlara por ekimi atıyor. Yani onlara e, yansıma yapıyor arkadaşlar. Onları ateşliyor. Fakat bunu yaparken de e, konuşmalarda lisanın sürçmesi olabilir, e, benliğe düşme olabilir. Sizler, ben de konuşurken, o da konuşurken, öbürü de konuşurken eksende kalmak için şunları ayırt edeceğiniz kriterleri ben verebilirim. Başka hiçbir şey veremem yani. Herkesin çünkü liyakati, herkesin e, bilinç seviyesi, herkesin yürüdüğü yol ve yaşadığı e, haller, e, ulaştığı e, noktalar, miraç noktaları farklıdır. Hepsine ben saygı duyuyorum. Şimdi eksende tutulacak yöntemler. Bir kere bakacaksınız ilim, bilim ya da aşk ehli mi? Buna bakacaksınız. İkincisi kriter şu. Diğerlerini kötülüyor mu? Diğerlerini küçümsüyor mu? Ee, tekzip etmek adına o anda egoya düşüp bir tık, bir tık yine çok temiz kalplidir ama e, baş, başkalarıyla ilgili e, bir e, İndirgeyici, düşürtücü cümle kullanıyor mu? Çok fazla ben diyor mu? Cezadan ve korkudan bahsediyor mu? E, gazap, gazaptan bahsediyor mu? E, bunları, bunlar alfa frekansına ait bilinç seviyesi. Dolayısıyla o alfadaki kardeşlerimize kendi açtığın hakikat ilmi üzerinden bir kavrama kavuştururken bu alfadaki kardeşlerimizi kendi açtığın hakikat ilimleri üzerinden, yüksek miraç noktası üzerinden bir kavrama kavuştururken kardeşlerimizi konuşmalarda dikkat edilmesi gereken kısımlar var. Tabii el an akışta gönülden konuşma yapılırken arkadaşlar, korku, Allah'tan korkun olsun kelimesi e, bu alfadaki e, kardeşlerimizin e, korkuyu perçinlemesine sebep oluyor. Yani buradaki Duru kardeşim o dölleyici kelamla kendi hakikatinden aşk ehli olarak açmış olduğu ilmi Allah'tan korkun diyerek karşı tarafa aktarırken, bu poru fırlatırken ses frekansıyla o kardeşimizin bilinç seviyesindeki korkuyu perçinlemiş oluyor. Bu bir, kriter bir. İkincisi, Allah'ın gazabı, Allah'ın azabı, Allah'ın cezası ile ilgili bu cümleler, kelimeler aralarda yer alıyorsa arkadaşlar, bakın şunu da söyleyeyim. Bazen bu cümleler de tetikleyici olabilir. Yani onu da konuşturan, e, onu da konuşturan Kadiri Mutlak Yaradan'dır. Yaradan'ın kelamıdır. O dilden konuşması gerekir. Bak hepsini anlıyorum. Sadece siz şu keskin gözünüzle aklederek, kulaklarınızla ve kendi kalbinize sorarak şimdi hepimizin kusurlu dudaklarından dökülen kelamları kendiniz ayırt edeceksiniz. Namaz derken namaz meselesiyle salat meselesini ayırt edeceksiniz. Bunlar hep bilinç seviyeleri. Sonra başkalı ben, ben çıktım, ben gördüm, ben yaptım, ee, sizden önce ben geçtim dediği zaman bir kıymetli kardeşimiz. Ondan çok şey öğrendim, inanın. Ben e, herkese o kadar saygı duyuyorum ki herkesten çok şey öğreniyorum. Fakat e, bu olay nötrleşme ve e, nasıl söyleyeyim arkadaşlar? E, benlik duygusu, benlik duygusu omega ile alakası yok. Yani burada egosal bir şey değil bu. Başka bir durum bu. Bunu ben açıklayamıyorum şu anda. Ay, frekans bazında açıklayabiliyorum.
Alfa kısmında kıstırıyor milleti. Sen hakikati görmüşsün, aslında onu demek istemiyorsun. Fakat başka sembolik dil bulamadığın için ona attığın zaman alfadaki adama, beta birdeki adama adam e, şey oluyor. E, bilinç seviyesi sıkışıyor. Yani eğitici, öğretici, dölleyici kelamla e, konuştuğunu düşünüyorsun ama buradan ayar kaçırıyorsun. Burayı dikkat etmek gerekiyor. Ben bu kadar söylerim arkadaşlar. Kabım kadar konuşurum. Bak tekrar ediyorum. İlim, bilim ve aşk ehli var. Bilinç seviyeleri var. Anlatabiliyor muyum? Şimdi sembolik dilleri kullanırken, din siklüsü döneminin sembolik diliyle ifade ederken mehdiyet kavramlarını, hakikat kavramlarını, ocular, bucular, bilmem neciler böyle falan bunları yani çok tehlikeli, çok tehlikeli terminolojiler, yanlış atışlar gidebilir. Buradan ben izleyenleri uyarmak istiyorum. Tekrar yayın açtım. Ee, Allah birinin üzerinden o kitleye, o kitleyi sarsıcı, darbeleyici, şoklayıcı, dölleyici kelamla onları e, yüksek e, bir e, frekansa ulaştırmaya çalışıyordur. Şimdi onlar yeni dil anlayamayacaktır, bilmem nedir, şudur budur. O dilden ulaşır. O dilden ulaşır, o dilin ehlini, e, yücelmiş ehlini konuşturur. O yücelmiş ehil kişi hakikatle buluşmuş zaten. Ancak konuşurken, konuşurken izleyicinin seçkin olması, seçici olması lazım. Bak, ne benim ağzımdan çıkan tam olarak filtrelenmiştir, ne o kişinin ağzından çıkan tam olarak filtrelenmiştir. Bu işin filtresi sendedir. Bunu söyler, bunu söylerim, bunu dinlerim, duyarım. Kendime de konuşuyorum çünkü. İlim, bilim ve aşk ehli kimi hangi yönde dinleyeceğinizi lütfen ayırt ederek kulaklarınızı ona göre filtresini takın. Kulaklarınızın filtresini ona göre takın. Kimse kimseyi küçümseyemez. Bir, kimse ben çıktım sen çıkmadın, ben senden önce geçtiğim için ablaymışım gibi ben sana söylüyorum diye derken orada e, düşük bilinçlere yanlış alt mesaj gidebilir. Bazen Allah o yanlış alt mesajda da sarsıcı olabilir. Onu da anlayabiliyorum. Fakat yüksek bilinçler de arada preslenir kalır. Boyutu çıkamaz. Ben bayılırım benim dilinden, benim eski eski dilimden konuşan adama ben bayılırım. Çünkü hemen algılıyorum. Konfor alanım orası. Yeni dili kullanmayan, alışık olduğum dilden, sembolik dilden konuşan adama bayılırım.
Hemen anlıyorum çünkü. Gel de yeni dili çöz. Gel de bir üst frekansı çöz. Ee, aşk ehli, e, aşk ehli, ilim ehli o frekansı zaten yaşamıştır. Fakat anlatırken, eğitimini verirken e, sıkıntılar var işte. Vallahi bunu söyleyebiliyorum. Siz beni anladınız. E, yayın açtım, kapatıyorum o yüzden. Tamam mı arkadaşlar? Dinlerken kulaklarınızdaki filtrelerin, biz filtresiz, filtremiz olmayabiliyor. Çıkıyor buradan, çıkıyor. Ben benim kendi kabıma göre çıkıyor. O öbürünün kendi kabına göre çıkıyor. Burada kabı düşük, kabı büyük yarışı değil bu mesele. İlahi hiyerarşi birilerini konuşturtuyor. Tutmuş pazar günü konuşturtuyor. Birilerini susturuyor, birilerini konuşturtuyor. Bak ilim, bilim, aşk ehli. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bunlardan dile geliyor. Bu kişilerden dile geliyor. Poratımları bunlardan oluyor. Ben sizden sadece şunu rica ediyorum. Alfa frekansı, beta frekansı ve omega frekansının sembolik bilinç seviyeleri var. Yani şey bilinç seviyelerini anlattım. Kişinin bilinç seviyesi fırlamıştır yukarı. Fakat dilinden beta frekansı kodlayıcı e, sembolik dil çıkıyordur. Ve bunu dinlemek sizin kolayınıza geliyordur. Okey. Ama burada arızalar var. Arızalar oluyor. Ben de onu teksif etmek istiyorum. Siz beni anladınız. Ve hepinizi çok seviyorum. Ve konuşan arkadaşları kalbi olarak selamlarımı iletiyorum. Onu da çok seviyorum. Onları da çok seviyorum. Allah hepsinden razı olsun. Bütün görev yapan kardeşlerimizden razı olsun. Ama kendi filtreni, kendi eksenini neye göre ayarlayacağım? Ayarı neye göre yapacağım? Bunları dört gündür, beş gündür uyarı videoları da yapıyoruz ya. Herkes bir koldan destekliyor. Zaten ben şimdi e, yüzlerce kişinin şeyinde değilim ya. Duyan duyuyor, duyan duyuyor. Siz zaten kanal kanal dolaştığınız için hani anlatabiliyor muyum? Hani bak buradan bir şey aldın, oradan da bir şey aldın. Aa, bunun tehlikesi varmış, arada cızırtı varmış falan filan yani. Anlatabiliyor muyum? O gözle bakacaksın. Kendi kombinini kendi filtrenden geçireceksin. Anlayış, kavrayış kabiliyetini geçireceksin. Bir kişinin dediği tek doğru değildir. Ben çıktım diyen, ben gez, ben e, e, ben demek yok yani bu işte. Ben demek yok. Ben yok, biz var, siz var. Ama o insan konuşurken ben diyebilir. Sen ayırt edeceksin. El an konuşuyor çünkü anda akıyor. O diyebilir, sen ayırt edeceksin. Ben diyebilirim, sen ayırt edeceksin. Anlaşıldı mı? Filtre bu, eksen bu. Görüşmek üzere, iyi akşamlar diliyorum.